Kek kalıbınızı ayçiçek veya zeytinyağı, tereyağı veya margarinle herhangi bir yağ, yağ yağladığınızda e, şu dış yerlerine de sürerseniz e, daha fazla kabaracaktır. E, bu bilgiyi de not alalım diye e, sizlerle paylaşayım dedim. İyice yağlayıp e, bu kenardaki e, kesimleri de yağladığınız takdirde kekiniz çok rahat bir şekilde yukarıya doğru yükselecektir. Yağladıktan sonra unlayabilirsiniz veya susamlayabilirsiniz. E, susam da dökerek e, kekinizi koyduktan sonra e, yapışmasını engelleyeceksinizdir ve daha fazla kabarmasını sağlayacaktır.